Özellikle mesela ben de yeni yeni başlayan kaygılardan birinden bahsetmek istiyorum sizlere. Sonsuzluk kaygısı. Ne demek sonsuzluk kaygısı? Şimdi mesela biz şu anda bir YouTube programı çekiyoruz. Ya YouTube olabilir, işte herhangi bir sosyal mecraya ulaşabiliriz bu programla veya başka programlarla işte kitap yazabiliriz. Sözlü bir gelenek başlatıp bunu masallarla, şununla bununla devam ettirebiliriz. Ama evet, yıllar geçtikçe toplum değişmesine rağmen, dünya değişmesine rağmen, bakış açısı değişmesine rağmen bu kalıcı olacak.
Böylelikle bir kalıcılık oluşturmuş oluyoruz. Evet.
Yani biliyorsun işte 2000'li yıllardaki görüşlerin çoğu günümüze geldiğinde değişti.
Evet.
Çünkü bir
Yani ben mesela atıyorum 10 yıl sonra badem bıyık bırakıp bir devlet kurumunda iş başvurusu yapsam kimse yemez çünkü kanıtı var.
belli olmaz biliyorsun, bazı büyüklerimiz sınır ötesi yerlere, Pensilvanyalara falan filan gidip bir şeyler yaptıktan sonra aa benim hiç öyle bir şeyle ilişkim olmadı dediler.